Merhaba arkadaşlar. Bugün size gördüğünüz gibi şahane bir ormandan paylaşım yapıyorum. Burası Yalova'nın Teşvikiye'deki ormanları. Şahane görüntüler. Sizler de benim gibi dağları, ormanları, doğayı seviyorsanız eminim bu video çok hoşunuza gider. Ben böyle ağaçları seyretmek, bu kesilen tomrukları bile izlemek o kadar hoşuma gidiyor ki anlatamam size. Doğayı çok seviyorum. Buralarda bakın şu yolda yürüyüş yapmayı ne kadar isterdim. İmkanım olsa da keşke yürüyebilseydim. Çok güzel bir orman. Hava mis gibi. Biraz evden çıkıp dolaşalım istedik. Ağacı gördünüz mü? İçi oyulmuş ama hala koskocaman ayakta dimdik. Kim bilir kaç yıllık. Dediğim gibi biraz evden çıkıp böyle ormanda dolaştık ve orada yemek yiyelim istedik. Kuzenimle birlikte, eşim, dayım dışarı çıkınca bir de yemek yiyelim istedik. Pide yedik. Çok güzeldi. Çaylarımızı da içtik. Devamlı evde oturmak da olmuyor. Arada böyle gezmek lazım. Evet. Kış hazırlıklarına başladık yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi erikler köyden geldi. Akrabalarım göndermiş. Nasıl güzel. Renklerine aşık oldum. Bakar mısınız? Kırmızıyı çok seviyorum zaten. Her zaman favori rengim. Bu kırmızı erikler de beni çok mutlu etti görünce. Hemen yıkayıp kış için komposto hazırlayayım dedim. Sizler de yapıyor musunuz? Böyle kavanozlara yapıp saklamak çok iyi oldu. Neden biliyor musunuz? Benim elim hiç aza gitmez. Bir tencere komposto kaynatsam günlerce bitmek bilmiyor. O yüzden böyle gerektikçe 1 kiloluk veya yarım kiloluk kavanozlara yapmaya başladım yazdan. Hem elimin altında hazır oluyor. Bir misafir gelince de çok kolay oluyor ve sürekli yemiş olmuyor insan. Tatlı biliyorsunuz, doktorlarımız her zaman tatlı zararlı diyor. Bizlerde de kilo sorunu olduğu için korkarak yiyoruz tatlıları, kompostoları. O yüzden böyle bir kavanoz açıp hemen tüketmek çok iyi oluyor. Eriklerimi yıkadım gördüğünüz gibi mis gibi. Nasıl güzel değil mi? Yememek için zor tuttum kendimi. Şahaneler. Eriklerin üstünü geçecek kadar su koyuyorum. Üzerine de şeker ilave ediyorum. Bu herkesin damak tadına göre değişir. Aslında ben tatlıyı çok seviyorum ama dediğim gibi korkudan çok fazla koymamaya çalıştım. Hafif böyle mayhoş tatlı.
Kaynatacağım. Yanda da gördüğünüz gibi kavanoz kapaklarımı kaynatıyorum. Ben her yıl yeni kapaklar alıyorum ve onları kaynatarak kapatıyorum arkadaşlar. Kompostom kaynadı. Çok güzel kokusu var. Tadı da çok güzel olmuş. Bayıldım. Şimdi kavanozlara dolduracağım. Görüyor musunuz? Rengi zaten ye beni diyor. <laughs> Şahane. 1 litrelik kavanozlara dolduracağım. 2-3 tane de yarım kiloluk, yarım litrelik kavanoza koyacağım. Evet, önce kaynayan kapaklarımı, ocağın altı yanıyor kısıkta. Hiç söndürmüyorum. Kuruluyorum onları. Ondan sonra kapatıyorum. Şimdi kompostoyu dolduruyorum. Kompostonun da altı yanıyor. Hiç söndürmüyorum onu da, en kısa getiriyorum. Kaynar kaynar bu şekilde dolduruyorum. Aslında her yerde gıda mühendisleri konserve de yapın diyorlar ama bu şekilde alıştık, yapıyoruz. Geçen yıl konserve olarak yapmıştım. Suyunu ve şekerini koyup çiğden kaynatarak yapmıştım ama bu sene böyle yapmak istedim. Gördüğünüz gibi kış için kompostolarım hazır. Geçen yıl kayısıdan yapmıştım. Bu yıl da kırmızı erikten. Bunlar yeter kışın bize. Bu da kuzenimin çiçeği, kaktüsü. Yılda bir gün bu şekilde görüyoruz bunu. Bir kere açıyor ve bir gün. Ertesi güne soluyor. Rengi çok güzeldi değil mi? Arkadaşlar bu sene dutumuz çok oldu. Ben de biraz buzluğa koydum. Biraz reçel yaptım. Bunları da böyle meyve sıkma makinesinden geçirip sularını kaynatıp o şekilde muhafaza edeceğim. Kışın belki kompostolara karıştırırım. Belki o şekilde tüketiriz. Böyle düşündüm. Fazla olunca bir şekilde değerlendirmek istiyor insan. Böyle dolduruyorum makineye. Tamamen suyunu sıkıyor, posasını ayırıyor. Kaynatıp kavanozlara dolduracağım. Kış uzun. Bunlar elimizin altında bulunsun. Sağlıklı yazdan olan meyveler. Kışın da tabii ki meyveler var. Çeşit çeşit sebzeler var ama arada değişiklik oluyor. Ramazan'da belki kompostolara dediğim gibi karıştırırım. Sağlıklı olur, vitaminli. Bir de dut çok sağlıklı biliyorsunuz. Hele ki kara dut. İşte elimden geldiğince bir şeyler yapmaya, değerlendirmeye çalışıyorum.
Bu sene dediğim gibi dutlar o kadar çok oldu ki toplayabildiğimizi topluyoruz ama olgunlar dökülüyor yerlere hep. Seneye büyük bir branda alıp altına sermeyi düşünüyoruz. Biraz dut pestilleri de yaparım diye düşünüyorum. Pestil de çok güzel oluyor. Tatlılar yapılır. Bakalım Allah nasip ederse seneye kısmet olursa İnşallah öyle yaparız diye düşünüyorum. Bu dutları sabahları erkenden çıkıp serinde topluyorum. Bir taraftan da yiyorum, dayanamıyorum. Her gün kendi kendime söz veriyorum yemeyeceğim diye ama elimde değil. <laughs> Biraz yiyorum, biraz topluyorum. Epeyce su çıktı. Bir tane boşalttım. Bu ikincisi. Çok güzel koyu koyu su oldu. Bunlar da bahçemin mor ortancaları. Çok güzel renkleri var değil mi? Ortancaları çok seviyorum. Yazın en güzel çiçekleri. Evet, bunlar da misler gibi benim ekşi mayalı beyaz ekmeklerim. Arada böyle kaçamak yapıyoruz arkadaşlar. Beyaz ekmekler de pişiriyorum. 6 tane birden pişirdim. Kanalımda ekmek videolarım var biliyorsunuz. Hamurları yoğururken tekrar paylaşmadım ki tekrara düşmemek için. Bundan önceki videoda ekmek videosu. Başka püf noktalarını paylaştığım bir videom var ve başka ekmek videolarım var. Değişik değişik. Ekmeklerimi bu şekilde böyle açıkta soğutuyorum ve ortadan ikiye bölüyorum. Bilenleriniz biliyorsunuz ama ben bilmeyenler için tekrar hatırlatmak istiyorum. Kalın buzdolabı poşetlerine doldurup dondurucuda saklıyorum. 6 ay bile kalsa hiçbir şey olmaz. Çıkarınca yine yeni pişmiş gibi taze taze tüketiyoruz. Evde pişen ekmek gibisi yok. Bana huzur ve mutluluk veriyor evde pişirdiğim ekmekler. Gerçekten çok seviyorum ekmek yapmayı. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda tekrar buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinize güzel günler diliyorum. İyi günlerde, güzel günlerde tekrar buluşmak dileğiyle diyorum.